Tevrat'ta Mehdi için diyor ki, Rab korkusu ruhu onun üzerinde olacak. Rab korkusu Mehdi'nin, Moşiyah'ın hoşuna gidecek diyor. Yeşaya 11'e 2-3. Allah'a yakın olan Moşiyah Mehdi tarafından dünya yönetilecek. Maimonides Mişna tefsiri Sanhedrin 10'a 1. Moşiyah Mehdi bütün güzelliğiyle görünecek. Yeşaya 33-17. Sen insanların en güzelisin diyor mezmurlarda. 45'e 2. Moşiyah için. Moşiyah akıllı davranacak diyor. Yeremya 23'e 5. Mehdi, Moşiyah, Süleyman, Hazreti Süleyman'dan bile daha akıllı olacak. Musevi inancına göre böyle. Akılda olağanüstü olan Moşiyah Mehdi tarafından dünya yönetilecek. Mehdi dönemi, Moşiyah dönemi iyilik ve akılla egemen olacak. Bak, iyilik ve akılla, başka bir şey değil. Mehdi'ye Allah sonsuza dek sevgi gösterir. 2. Samuel 22'ye 51. Mehdi, Moşiyah Rab'be güvenir. Mezmurlar 21'e 7. Rab Mehdi talebelerinin kudretidir ve Mehdi'nin kurtuluş hisarı odur. Yani kale gibi Allah'a güvenir diyor Mehdi. Mezmurlar 28'de 8. Moşiyah'ın, Mehdi'nin fevkalade dindarlığı nedeniyle diyor, Allah onu başarılı kılacak. Fevkalade dindar olacağını söylüyor. Maimonides Mişna Tefsiri, Sanhedrin bölüm 10. Rabbin ruhu, bilgelik ve anlayış ruhu, öğüt ve güç ruhu, bilgi ve Rab korkusu ruhu Mehdi'nin üzerinde olacak. Yeşaya 11'e 2. İşte kendisine destek olduğum, gönlümün hoşnut olduğu seçtiğim kulum. Ruhumu onun üzerine koydum. Mehdi için böyle diyor Tevrat'ta Cenab-ı Allah.
Maşallah.
Yeşaya 42:1. Bak işte kendisine destek olduğum, gönlümün hoşnut olduğu diyor Allah. Gönlümün hoşnut olduğu seçtiğim kulum. Ruhumu onun üzerine koydum diyor Allah. Mehdi'ye. Yeşaya 42'ye 1. Mehdi diyor ki egemen Rabbin ruhu üzerimdedir. Yeşaya 61'e 1.
Mehdi Moşiyah kendi talebeleriyle hükümdarlık edecek. Talmud Sanhedrin 20'ye B. Mehdi uluslara barışı duyuracak. Zekeriya 9'a 10. Mehdi'nin doğruluğu ve onun getireceği kerametler bütün insanların onunla barış yapmalarına sebep olacak. Bütün dünya ondan barış yapacak diyor. Yani dünyayı barışa davet edecek. Bütün dünyada barış olacak diyor. Maimonides, Mişna Tefsiri, Sanhedrin 10'a 1. Mehdi devrinde savaşlar olmayacak ve bir millet diğer bir millete kılıç kaldırmayacak. Maimonides Mişna Tefsiri 10'a 1. Rabbin izzeti senin üzerine doğdu. İzzeti senin üzerinde görünecek diyor Mehdi için. Yeşaya 60'a 1 ve 2. Mehdi'ye egemenlik ve yücelik ve krallık verildi. Egemenliği hiç bitmeyecek, sonsuz bir egemenlik, krallığı hiç yıkılmayacak bir krallıktır. Daniel 7'ye 14. Onun egemenliği bir denizden bir denize, Fırat'tan yeryüzünün uçlarına dek uzanacak. Fırat bölgesinde PKK var. Onları kazıyacak diyor Tevrat. Bak Fırat'tan yeryüzünün uçlarına dek uzanacak. Demek ki Fırat'ta olaylar olacağı anlaşılıyor. Burada Tevrat'ın ifadesinde. Mehdi bilgece egemenlik sürecek. Yeremya 23'e 5. Egemenliğinin ve esenliğinin büyümesi son bulmayacak. Egemenliğini adaletle, doğrulukla kuracak ve sonsuza dek sürecek Mehdi'nin bu güzel tutumu. Yeşaya 9'a 7. Yani sonsuza kadar Tevrat'ın açıklamasına kıyamete kadar anlamına geliyor. Mehdi için diyor ki Cenab-ı Allah, Mehdi'nin düşmanlarını utanca bürüyeceğim, rezil edeceğim onları diyor Allah. Bak Mehdi'nin düşmanlarını utanca bürüyeceğim, rezil edeceğim. Ama onun başındaki taç parıldayacak. Mehdi'nin başındaki taç parıldayacak ama muhaliflerini rezil rüsva edeceğim diyor Allah. Rab Mehdi'yi büyük zaferlere ulaştırır. 2. Samuel 22'ye 51. Mehdi'nin çıkışı ve Davud'un krallığını geçmişin ihtişamına ve başlangıçtaki hakimiyetine yeniden kavuşturacağı önceden belirlenmiştir. Maimonides Mişna Tora Kralların Kanunları 11'e 4. Mehdi sadece sedirinden hükmedecek. Oturduğu yerden. Talmud Sanhedrin 20'ye B.
Ve senin ışığında milletler ve sana doğan günün parlaklığında krallar gelecekler. Yani birçok dünya lideri senin yanına gelecek diyor Cenab-ı Allah. 60'a 3. Halklara sancak olacak. Yani her yerde ondan bahsedilecek. Bayrak gibi olacak diyor Mehdi'nin varlığı. Uluslar ona yönelecek. Yeşaya 11'e 10. Bütün milletler onu dinlemeye gelecek. Yani radyolardan, televizyonlardan onu dinleyecekler anlamına geliyor. Yoksa yani bütün milletler onun yanına gelse sığışmazlar. O bütün milletlere hitap edecek bir konuşma nasıl olabilir? Demek ki radyolardan, televizyonlardan konuşacak. Çünkü bütün milletler deyince dünyanın bütün milletlerini kastediyor Tevrat. O zaman radyo, televizyon, internet. Maimonides, Mişna, Tora, Tövbe 9'a 2. Kıyı halkları onun yasasına umut bağlayacak. Yani böyle plajlarda olan insanlar, deniz kenarında olan insanlar onun yasasına, yani onun anlayışına, onun sevecenlik, özgürlük anlayışına umut bağlayacak. Yeşaya 42'ye 4. Bak, kıyı halkları onun yasasına umut bağlayacak. Çünkü kıyıdaki insanlar denizcilikle uğraşıyorlar. Değil mi? Dekoltede giyiniyorlar, rahat doluyorlar. Onlar için ayrı bir hukuk olduğunu anlatıyor Cenab-ı Allah Tevrat'ta. Mehdi'nin adı sonsuza dek yaşasın. Güneş durdukça adı var olsun. Onun aracılığıyla insanlar kutsansın. Bütün uluslar ne mutlu ona desin. Mehdi için ne mutlu ona diyecek diyor bütün uluslar.
Maşallah.
Yani o kadar çok sevdik. Mezmurlar 72-17. Mehdi'nin doğruluğu ve onun getireceği kerametler bütün milletlerin ona hizmet etmesine sebep olacak. Bak, onun getireceği kerametler bütün milletlerin ona hizmet etmesine sebep olacak. Doğruluğu, dürüstlüğü. Kerametler ne? İşte Fırat'ın suyunun kesilmesi, kuyruklu yıldızın, şu an anlamazdan geliyor dünya ama bir süre sonra dehşet ve hayretle biz bu harikaları nasıl göremedik diyecekler.